Bir dakika ya, o thumbnail gerçek miydi? Bir daha bir de bir sağ. <laughs> Ya, ya bu, bu kadar da değil ama koyayım ya. Hani şeytan ayrıntıda gizlidir diyeceğim, onu bile diyemiyorum. Bu ne oğlum?
Hı hı.
<laughs> Kabak gibi adamlar altmış dokuz yazmışlar.
Bu arada şarkının sözleri ruhuma işledi abi.
Wine mi ne demek? Wine şarap demek değil mi?
Çok derin.
Farklı bir anlamı mı var? Ha.
Vine.
Evet. Rütük bu şarkıyı yasakladı mı? Abi adam amacına ulaşmış.
Eee
dört günde iki milyon.
Sözleri değişti evet. Sözleri değiştirdiler.
Yok.
Küçük kedi değil. Tamam. Bunu dinleyebiliyoruz ama değil mi?
Bu değiştirilmiş hâli mi?
Çetin, rtük bunu kaldırtmış ama. Ama hala daha YouTube'da var.
Sözlerini değiştirdiler.
Bir şey diyeceğim. Rütük, rtük buraya bakıyor mu? Açma abime.
Hı.
Kaldırtmışsa nasıl var? Evet. Hala daha duruyor. Ya şarkıyı zaten dinlenecek bir kısmı yok. Hepimiz dinlemişizdir.
Yo yo, tamam. Eee, açılmış abi. Bu açılmış hâli.
Bu açılmış hali. Açılma. Ha bir dakika. Bu yeni versiyonum o zaman.
Bu muhtemelen açılmış hâli çünkü dün şarkı
Evet diyorum ya, sözlerini değiştirdiler diye.
Dur bir bakalım.
yoktu.
Baba bu outfit ne ya bu? <laughs> Bu şarkıya bu outfit ne ya?
She has only one. Play with her boobs, she has two. Don't be a pussy, eat one. Eat one. If you don't eat.
Eser bir dakika. Senin İngilizcen daha iyi. İki tane göğsü var. Bir tanesini ye diyor değil mi kanka? Yanlış anlamadım.
Yok, bir tanesini yeme, iki tanesini ye diyor.
Allah akıl fikir versin. Kedi nerede? Kedi nerede? Kedi şarkısı nerede?
Ne kedisi?
Kedi şarkısı nerede? Onu merak ediyorum. Ya Çetin bunun amacı şey ya. Bu hikaye şu yani tamamen. Pus diyor ya. Gündeme gelmek abi. Ve gerçekten çalışıyor Türkiye'de. Ya belki bir on sene on beş sene daha çalışacak ama bir yerden sonra stop verecek artık bu işler. Tamamen gündeme gelmek yani şu anda. Yeni şarkıyı kendi mi yapmış peki? Şimdi bir saniye büyüteyim. WhatsApp'ta farklı bir şey çıkmasın karşımıza. Özür diliyorum. Ya neredesin? Ha, link olarak attın sen. Fotoğraf olarak atmadın. Ne diyor? Turabi'nin söz konusu video kanalında halen yayınlandığı şekilde durmakta. Bu video ilgi çekmek için A I ile seslendirilmiş. Şarkısına erişim engeli gelen Turabi sözleri değiştirip farklı. A I ile mi yapmış bunu? Kaç görüntülenmiş bu? üç milyon görüntülenmiş maşallah.
Don't play with a girl's heart, she has only one. Play with her eyes, she has two. Don't be a kitty cat, adopt one. Don't adopt one, you won't get one. Every kitty cat needs a home, give one.
<laughs>
Don't be a kitty
Bence bunu var ya, yemin ediyorum önceden çalışmışlar. Bu kesinlik bak, el hareketleriyle falan sözler birebir uyuyor. Bu önceden çalışılmış.
cat, adopt one. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, six day. Every day is Notional Love Day. Are you coming? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, six Day. Kiss me, hug, please love me.
Bu bir tane e, şey vardı. Acun'un eski eşinin adı neydi? Şeyma Subaşı'nın bir tane reklam çalışması vardı ya. Belini inceltmişler gibi bir efekt koymuşlardı ama aslında beli incelmemişti. Arka tarafta e, Karaca reklamıydı galiba. Hatırladınız mı? Öyle bir geyik vardı. Bir şey söyleyeyim mi? Aynısını yapmaya çalışmışlar ama biraz saçmalamışlar. Anladınız değil mi hikayeyi? Orada da böyle bir muhabbet vardı.
Biraz mı? Biraz saçmalamanın çok ötesine geçmiş burada.
Kanka adam seksen dokuz ya baba şu nerede? <laughs> Böyle bir tab bu, bu thumbnail. <laughs>
<chuckles>
Ya ben var ya, ben bunu YouTube kapak fotoğrafı olarak şu an LOL videosu paylaşmak istiyorum ya. Böyle bir thumbnail olabilir mi ya?
<chuckles>
<laughs> Bu nasıl bir thumbnail ya? Enteresan. Gerçekten enteresan.